on iki Eylül ile on beş Temmuz yargısı sayılarını kıyaslasak nasıl bir şey çıkar? Daha yüksektir sizce? Mesela tutuklama, gözaltına alınma, gazete kapatma var mı bir yorumunuz?
Yani enteresan bir soru soruyorsun. Yani ikisi de çok tatsız ama yani darbelerin de bir hukuku olmak gerek. İnanılmaz büyük bir utanç ve hüzün. Kemik yaşını değiştirerek küçük çocukları asmak, asmayacağız da besleyeceğiz mi lafları. Yani Türkiye'de de hiçbir şekilde anayasaya yok edilmesi üstünden bir hukuk dışı gaddarlık.
on iki Eylül'de iki yüz yirmi bir ölüm raporlanıyor. on beş Temmuz'da iki yüz elli üç ölüm var. on beş Temmuz'da ayrıca iki bin dokuz, iki bin yüz doksan dört yaralı var. altı yüz elli bin kişi gözaltına alınmış on iki Eylül'de. on beş Temmuz'da iki milyon iki yüz on yedi bin beş yüz yetmiş iki kişi şüpheli olmuş. iki milyon kişi. seksen milyon Türkiye nüfusu. on beş Temmuz'da yüz yirmi üç bin mahkumiyet var. Ee, ihraç sayıları ilgimi çekti. on iki Eylül'de dört bin kişi ihraç edilmiş. on beş Temmuz'da yüz elli bin kişi ihraç edilmiş. Dernek sayısına ulaşamadım on iki Eylül'de kapatılan ama on beş Temmuz'da bin beş yüzden fazla dernek kapatılmış. yüz otuz bir medya kapatılmış. Şöyle bir not da aldım en sonuna. Çok rakam var tabii ki. Yani cezaevindeki insanlar, kadınlar, çocuklar vesaire vesaire ama, e, on iki Eylül'den bin dokuz yüz seksen iki Anayasası kaldı Türkiye'ye. on beş Temmuz'dan sonra da OHAL, yani bence hala bitmemiş bir OHAL. Eğer belediye başkanları görevlerinden a-, alınabiliyorlarsa, kayyum atanabiliyorsa bu devam eden ismi konulmamış bir OHAL demek. Ve bir de K H K kaldı. Şimdi biraz önce bir izleyicimiz yazmıştı. Yani on iki Eylül'ü kırk beş sene sonra anladık. Bu yaşananları ne zaman, e, anlayacağız, e, mealinde. Yani rakamlarla bile çok korkunç ve diyorum bunlar resmi rakam.
Çok hüzünlü, sahiden çok hüzünlü.